Kıymetli dostlar, bugün yirmi sekiz Şubat'ta dertli ve sıkıntılı Şubat'ımızın böyle güzel ve bahar dolu bir gününü yaşıyoruz. Ee, kıymetli Murat Kovancı Bey bizi aylardan beri, belki de yıllardan beri takip ediyordu.
Takip ediyorum hocam, evet.
Ee, ve özel olarak e, Murat Bey'in e, hem malını e, teslim edeyim hem de e, güzel bir hasbihal edelim dedik. Ve Murat Bey de bizi caddede bulur bulmaz hemen koşarak geldi. Çünkü bizi iyi tanımış daha fiziki olarak, e, şahsiyet olarak sanırım. Evet Murat Bey, bugün yirmi sekiz Şubat'ta bizim ürünümüzü alıyorsunuz.
yirmi sekiz Şubat. Alıyoruz, evet.
Size e, fikir olarak ne kazandırdı? AYSA organik ürünlerini kullanırsanız nasıl bir size e, bitkinize gelişme sağlayacak? Sizin öngörülerinizi almak istiyorum. Tabii ki üzülerek belirteyim. Kaç ay önce benim bir takım ürünümü aldın, kullanmadın.
Bir ay, bir ay oldu aldı. Kullanmadım, evet.
Bizi o üzdü e, kıymetli arkadaşlar.
Ben, evet. Bir takımım var.
E, şimdi ben sana yine bir takım daha vereceğim.
Ee,
E, güzel güzel kullanıyorsun. Öyle evin e, müsait yerine koyup da kullanmamak yok.
yok tabii.
Ben sizin başarılı olmanızı istiyorum. E, kıymetli arkadaşlar, kısa ve öz bir şey demek istiyorum. Gerçekten inanarak e, Murat Bey bizi yakaladı. İnanarak bir şeyler e, bize e, sezginleştirdi. Ben bu nedenle Murat Bey'e konuya başlamadan teşekkürlerimi iletiyorum. Evet Murat Bey, nasıl, niçin, neden buldunuz bizi?
Hocam, hocam ben teşekkür ederim size de, size de bahsettiğim gibi bayağı uzun zamandır takip ediyorum ve çok sizi değerli buluyorum.
Estağfurullah. Değerli olan sizlersiniz.
Değerli buluyorum çünkü e, biz yıllardır size de bahsettiğim gibi babadan görme, dededen görme metotlarla beraber hareket ettik ve bununla beraber sonuçta rekoltelerimiz gün, yıl geçtikçe geriye doğru düşmeye başladı.
Yani bu neden oluyor Murat Bey?
Top, topraklarımızı büyük bir ihtimal zehirledik yani.
Ee, yaşlandırdık.
Yaşlandırdık.
Bu bak, konu içinde konu soracağım size.
Evet.
Ee, değerli arkadaşlar, çiftçimiz dertli olmasa bizimle zaten buluşmaz. Toprağımız yaşlandığı için bugün buradayız. Murat Bey'le beraberiz. Ve bizim ürünü çiftçimiz kullandığı zaman yıl ve yıl e, topraktaki e, mikroorganizmalar canlanıyor. Bunu e, bugün benim ürünü kullanmadan söylüyorum. Yarın da inşallah arazisinde bu muhabbeti yapacağız. Bir yıl sonra, iki yıl sonra.
İnşallah.
Bizim bu ürünleri kullandığınız zaman yıl ve yıl toprak gençleşecek. Biz bunu e, şu anda toprağın yaşlanmasından dolayı verimlilik geri gittiğini söylüyoruz. Tabii buna sebep olan sebepler var, etmenler var, kaynaklar var.
Var.
Yani biz bunlara girdiğimiz zaman biliyorsun e, Sıkıntılı bir süreçteyiz.
Evet.
Heh, e, evet, e, devam et, e, sizi dinliyorum şimdi.
Ee, dediğiniz gibi uç kurusu bahçede çoğaldı, uç kuruları çoğaldı. Bahçenin e, dallardaki fiziki yapılar artık geri geri gelmeye başladı. Yani şöyle sağlıklı bir dal eskisi gibi daha göremiyoruz.
Evet.
E, bunun da en büyük kaynakları ben e, kaliteli yabancı ürünler de kullandım. Size de bahsetmiştim hatırlarsanız. Kullandık, bir faydasını gördük mü? E, tabii ki gördük ama geçici gördük.
Geçici. Bakın bu yıl mesela bu yıl mesela bu yıl çok güzel görürsün ilk kullandığın an.
Ne kadar gördük? Çok fazla göremedik.
Bir doping yapar. Ondan sonra fersah fersah geri gider. Her yıl geri gider. Atsan dahi, yani orantısını yükseltsen dahi e, o e, verimlilik e, süreci düşerek devam eder. Bizim ürünleri kullandığı zaman çiftçi e, verimlilik artarak devam eder. Mesela bu yıl kullandın. Bu dönemde kullanacaksın. Ben sana şu ana kadar döllenen ve döl bağlanan fındığı sana doğurttururum, içini doldururum, büyütürüm, geliştiririm dalı. Ama asıl gelecek yıl. Asıl hasattan sonra bir teşekkür beslemesi, bir de döllenme öncesi besleme. Ben bunları hep isimlendirdim. Tamamen bu isim AYSA Organik'e aittir. Bunun da tescilini şu anda Allah nasip ederse e, alıyorum. E, bak hasattan sonra teşekkür beslemesi, döllenme öncesi, döl bağlama öncesi bu fındık için geçerli. Ha diğer çok yıllık bitkiler için geçerli mi? Elbette ki geçerli. Kiraz için, elma için, çiçek at, açmadan önce, bir de hasattan sonra onlar yine. Hasattan sonra beslemesine fayda var. Çiçek açmadan önce. Peki bizim e, fındığımız ne zaman çiçeği açıyor? on ikinci ayın on beşi ile veya on ikinci ayın başı ile ikinci ayın sonu arasında çiçeklenme olur, tozlanma olur. Burada eğer topraktaki materyaller eşitse, güçlüyse güçlü bir döl bağlanması olur. Bir de hava. Hava çok önemli. Evet, geldik şimdi e, sizin konuşmanızın devamına ve günümüzün şu, evet biz biraz da onun için şu anda çiftçilere uyarıyoruz.
Havada sıkıntılı gidiyor biraz hocam. Evet, havada sıkıntılı gidiyor.
Ben az önce çiftçime gösterdim. Siz konuşabilirsiniz.
Ee, dediğim gibi hocama güvendim. Bayağı bir izledim, dinledim. Değişik bir metot yapalım dedik. Ee, organik ürünler, organik maddeyle beraber Allah izin verirse bundan sonra devam etmeyi düşünüyoruz.
Evet. İnşallah, inşallah.
Daha sistemli, daha programlı bir şekilde devam edeceğiz.
Ee, bak burada ben e, şöyle bir size önerim olacak. Bu eski ata takvimi, ana baba takvimi dediğimiz.
Evet.
Az önce yine e, çiftçimizle bunu karşılaştırdım. Çok önemli. Bak hocam, bu özel günler şurada.
Bakın burada benim bir şey dememe gerek yok. Afaki bir şey peşinde değilim. Ben bu eski ata takvimini e, ve e, buradaki hava iklimsel e, geçişleri e, çok güzel bir şekilde atalarımız e, yani o günkü yorumcular, bilim e, erbabı e,
Evet. Hı hı. Yani koca karı takvimi dediğimiz eski mevzuya derler ya.
koca karı diyelim. Aslında ben e, böyle hani insanları e, irinti eden noktalara pek girmek istemiyorum.
Ha, tamam.
E, yani biz heh, şimdi biz hep böyle öteledik ya.
Yok, halk diliyle hocam. Halk diliyle konuşuyoruz ya. Evet.
Ben ötelenmeye çok e, karşıyım.
Doğru diyorsunuz. Doğru.
Bizim bu e, ata takvimi, yani ana baba takvimi dediğimiz, ata takvimi dediğimiz, ben bunu e, arkadaşlara sunumunu yapıyorum.
Evet. Hı hı. Evet.
İsteyen istediği şekilde bilgilensinler.
Evet.
Buradan faydalanmaları için yazıyorum. İşte koca karı soğukları, özel günler bunlar.
Evet.
Mesela Mayıs'ın ilk beşine kadar bu özel günler devam ediyor. Daha ilerisine devam ediyor. Mesela bazen derler ki işte e, Nisan ayında kar yağdı. Mayıs ayında kar yağdı. Kar yağmasının yegane sebebi bu özel günlere tekabül etmesi.
Evet.
Yani bizim burada anlatmak istediğimiz o.
Hı hı.
Ha, Mart dokuzu, bir dokuzunda hava soğuk olur veya iyi olur. Ona bir şey diyemeyeceğim ama eğer bu, çünkü bir Mart dokuzu var, ikinci Mart dokuzu var, üçüncü Mart dokuzu var. üçüncü Mart dokuzu aynı zamanda e, Nisan ayına tekabül ediyor. E, burada yine Albur beşi denen bir durum var.
Albur beşi ver. Evet.
Yani bunu ben demiyorum.
Soğukları.
Bak mesela burada e, rahmetli e, bir siyasetçi e, büyüğümüz vefat ettiği zaman ayın on dördünde kar yağdı, on altısında kar yağdı yani. E, doksan yedi yıllarına tekabül ediyordu herhalde.
Hı hı.
E, e, yanlış hatırlamıyorsam.
Doğru, doğru hocam.
Yani ben o zaman tabii şimdi biz e, burada sade bugünü konuşmuyoruz.
Kıştı. Evet. O zamanlar öyle olmuş.
Biz sade bugünü konuşmuyoruz. Biz geçmişten gelen e, verileri de hatırlatarak çiftçilerimiz hataya düşmesin. Yazık günah. Ben buradan bir sefere mahsus senden ücret alsam ne olacak, almasam ne olacak? Bir yıl yaparım bu işi. Doğru mu?
Evet.
Ben şimdi üç yıllık, dört yıllık, beş yıllık arkadaşlarımla şu anda e, sizleri tanıştırıyorum. E, kanalımın e, başında. İzle, izleyen arkadaşlar.
İzliyor.
Evet.
Evet.
İzliyorsunuz değil mi?
İzlemez miyiz hocam?
Onlar mesela siz heyecanla geldiniz.
Yani ben dediğim gibi sizi çok değerli ve çok samimi buluyorum.
Estağfurullah. Yani asıl değerli olan sizlersiniz.
Çünkü çünkü şöyle söyleyelim, bu e, fındık bizim yöremizin en önemli ürünü. Herkes bundan sonuçta ekmeğini kazanıyor. E, biz de yıllardır hep böyle üstün körü yaptık bu işleri.
Bak hocam bunlar hep araziden topladığımız sonuçlar.
Evet.
Anladın?
Hı hı.
Mesela bitkinin kök hastalığının oluşması burada.
Evet.
Buyurun.
Ben burada bu verilerle sizin karşınıza çıkıyorum. İşte vatandaşın dalı hiç e, şey yapmıyordu. Bak gözenek içinde gözenek, üç gözenek bak arda arda.
Evet.
Bu tamamen çalışan arkadaşların.
E, budama yapmış mı? Budamayla mı? Yok, bu sadece ilaçtan kaynaklanıyor.
Yok hayır hayır. Sade bizim ürünlerle. Bak arkadaşlar ben size bugün özel bir çalışmalarımı daha burada dile getiriyorum.
Evet.
Bak bizim e, <laughs> ilk önce şeyden başlayacağım yalnız. Benim bir tombiş kardeşim var. He, evet bak tombiş kardeşim.
Evet, durmadan bahsettiğiniz.
Pırasayı bile zor çekiyor. Görüyorsun değil mi?
Evet, evet.
Pırasa öyle bilek kalınlık olmuş. Bu arkadaş bizim ürünü kullanarak elde eden vatandaş.
Evet.
Burada başka neyimiz var Murat Bey? İşte bizim ürünü kullanmış. Ben çekmedim bu e, resmi. Çiftçim çekmiş. AYSA ORGANİK ile e, kardeşlenme ve karanfil çokluğu. Kardeşlenmiyor bu. Bir tane olacak olduğu. Şurada erkek püskül var.
Hı hı.
Bir, iki, üç tane hocam. Bu belge. Yine burada çiftçi bir şeyler yazmış. Bak yazmış bize anlatıyor. Kivi de. Buyurun. Ben size bunları veriyorum.
Evet.
Ee, burada neden bunu yapıyoruz? Ama bunlar ikinci yıl olacak ha, onu da söyleyeyim. Bak bir, iki, üç, dört, beş. Buyurun. Ondan sonra değerli arkadaşlar bir de e, benim ürünü Mayıs'ta bak sizin ne olacağını bilmiyorum. İyi kullanacaksın ama. Dalı iyi yıkayacaksın, dibine bol atacaksın. Bak Mayıs e, burada ne yazıyor? beşinci ve altıncı ayda çiftçimiz kullandı AYSA ORGANİK ürünlerini. sekizinci ayın yirmi beş, iki bin yirmi tarih. Bu resmi çekip bana gönderiyor. Bu da belge. Burada ne? sekizinci ayın yirmi beşi hocam. Erkek püskülün çalışmasını görüyor musun?
Bir dahaki senenin fındığına çalışmaya başlamış.
Yaşa. Yaşa. Hani bundan sonra yanlış anlamayın biz.
Bu seneyi bitirmiş, bir dahaki seneyi de çalışmaya başlamış.
Evet. Şimdi ben size yine burada e, geçen gün bir video çektim.
Evet.
E, üstadım. Bir video çektim. Burada bak. Arkadaş Ordu e, bu havalanın karşısında köy. E, Hasancık köyü mü ne var orada?
Evet, evet.
Orada kıymetli çiftçim e, bizi tabi iki yıl önce şey yapar. iki bin yirmi bir yılında e, birinci ayın on beşiydi. Bana dedi ki o işte birinci ayın içi geç kaldı. Ya Adem Bey dedi atayım mı ben kullanayım mı falan dedi. Yani pek de e, kullan da diyemiyorum. Kullanma çünkü tozlanma esnasında. Dedim ki kullan. Bu çiftçime kullandı. Bakın arkadaşlar bunu çiftçim bana gönderdi. Canlı örnek kıymetli dostlar. Ben ezbere laf konuşmayı pek e, kendime yakıştırmıyorum. Bakın arkadaşlar o yıl kar yağdı.
Hı hı.
Erken o açma olmuştu. Ben size şu örneği şurada ne anlıyorsunuz? Mesela bir çiftçi olarak, yeni çiftçi olarak şurada ne anlıyorsunuz?
Yaprağın ucu yandı. Bak dondan.
Evet, evet. Morarma var.
Morarma. Fındığın ucu yandı. Gördünüz mü şurada?
Evet.
Yaprak büyümedi ama dökülmedi.
Evet, büyümemiş.
Fındık verdi bak üç tane. Bak üç tane fındık verdi.
Hı hı.
Çotanaklar iri. bir, iki, üç, dört. Kaç tane say işte. Ben saymayayım.
Evet.
Siz sayarsanız daha makbul olur. Biz ilk yaprak haşlandı ama fındık yanmadı. Fındığın sapı kalın, uzun. Bu iyi beslenir. Ve bu fındığa hiçbir şey olmaz. İşte bu ürünler sayesinde. Bir başka deyişle yaprağı görüyor musun?
Evet.
İyi kullanırsan iyi sonuç alıyorsun. Aslında bu aylar çok önemli. Bu ikinci ay, birinci ay çok önemli. Burada ben size bunu belgeyle gösteriyorum. O çiftçimle inşallah yine bir araya geliriz güzel yerinde. Bizim şu anda yapılan, bu dönemlerde yapılan beslemeler tamamen bitkinin doğum, tutunma, büyüme ve iç doldurma biz e, aşamalarını gerçekleştiriyoruz. Ama döllenen döllendi Murat Bey.
Evet.
Bu zamana kadar döllenen veya döl bağlama. İnşallah biz bununla daha iyi güçlendiririz. Ee, bizim çünkü ürünü bitki aldığı zaman e, kökünde hıfzediyor. Kökünde onu depoluyor. Kök uçlarında.
Şimdi bir de hocam en büyük sıkıntımız e, şöyle oluyor. Fındığı görüyoruz dalda. Fındığı patozdan çıkartamıyoruz. Ya o gördüğümüz fındığı çuvala sokamıyoruz. En büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi de bu.
Şimdi e, ben e, bu, bununla alakalı videolarım var.
Fındık görüyoruz. Fındığı toplamadan önce görüyoruz şeyde.
Hatta ilk yayınlarda Allah'ın izniyle e, siz bize bu kadar güvendiniz.
İzledim, biliyorum, biliyorum. Evet, evet.
Ben de ürünüme güveniyorum. E, başka neye güveniyorum biliyor musun? Rabbimin bize vermiş olduğu e, ilim diyeyim artık buna. İlim.
Diyebilirsiniz. Evet hocam, öyle doğru.
He, ilim. Biz toparladık ve bunun içinde bir tane kimyasal yok.
Evet, ilim, evet.
Onu da bilmiş olun. Yani biz işte iki yüz gram demir, üç yüz gram çinko, işte beş yüz gram bilmem ne koyarak üç dört tane element değil. Tam yirmi yedi tane element var burada. Mineral var. Burada belgesi. Onu da söyleyeyim. Bazı e, bak burada al. Şurada kaç tane var?
Evet.
Değerleri. Burada kaç tane var? Bak. Bitki korumanın içi, bitki koruma içinde bak yirmi yedi tane şey var, değer var burada.
Evet.
Borundan tut da çinkosuna kadar. Hepsi var. Ama oksitasyonlu ürün değil. Bak, çinko çinkodur. Çinko oksit değil. Dikkatinizi çekerim. Burada en önemli, yani bu Herhangi bir doğa olayına karşı e, şey değiştirmiyor.
Hocam azot da var değil mi bunun içerisinde?
Tabii do- organik azot var.
Organik azot var.
Bir de biz azotu nereden kullanıyoruz? Çok güzel bir azot bitkinin e, odunsu kısmını geliştirir.
Aynen.
Bir de fındığın çotanağı var ya, fındığın çotanağının tanelerinin kabuğunun kalın olmasını sağlar.
Evet.
İçinin doymasını sağlamaz. Bak yanlış burada algı var.
Biz babadan öyle görüyoruz.
Heh.
Hep azot, azot biliyorsunuz azot gübresi şimdiden atmaya başlandı zaten şu andan itibaren.
Evet. Problem yok. O ona biz Heh.
İşte azot, azot, azot ama dediğimiz gibi hiçbir faydasını da uzun zamandır görmedik yani.
Bakın bizim şu anda çok çok değerli izleyen dışarı dış ülkeden izleyen dostlarımız var. Şimdi biz ne yapıyoruz? Bunun içinde enzim var, amino asitler var ama organik. Bak burada yazıyor. Bilmem kaç tane bak şurada. Şimdi burada bizim yaptığımız çok önemli bir konu var. Havadaki karbon salınımından bahsediyorlar ya.
Evet.
Bu karbon salınımını biz bitkiye kullandırtıyoruz. Bitki bunu daha fazla sentezliyor. Ve neyle sentezliyor bunu? Azotla. Azotun neyi var? Karbon azot şeyi vardır. E, parametresi vardır. bire on yedi sanırım yanlış olmadıysa. bire on yedi karbon azot sentezlemesi vardır. Bir ürün ne kadar karbon ne kadar fazlaysa havadaki azotu o kadar fazla kullanır. Dengesizlik olursa tembelliği yatırır bitkiyi. Havadan bir şey almaz. Biz bunu yapıyoruz. Gelsin en değerli. Burada tartışmaya hazırım değerli arkadaşlar. Azot karbon tayini bitkiyi tamamen e, aktif hale getiren, hücre bölünmesini, efendim diğer metabolik faaliyetleri aktif hale getiren olaylardır bunlar. Bunu hep beraber yaşayacağız. Şimdi ne yapıyoruz biz? Çiftçimizle beraber bunu uyguluyoruz. Yaşayarak sonuçları konuşuyoruz.
Evet.
Sonuç ne oluyor? E, dalda dal kurdu yok. Kökte hastalık yok. Dal gelişiyor. Verim artıyor. Fındık içini iyi doyuruyor. E bunların hepsinin bir sebebi var.
Evet.
Sonuç biz sonucu alarak bu aşamaya geldik. E, kıymetli dostlar. E,
Bir dakika geliyorum.
evet arkadaşlar.